Gözünüzün önünde uçuşan sinekler, sürüklenen noktalar ya da örümcek ağına benzeyen şeyler gördünüz mü? Bu videoda gözümüzün önünde uçuşan sineklerle ilgili bilmeniz gereken 3 şeyden bahsedeceğim. Herkesin bu ortak ve yaygın yaşadığı konu hakkında bilgi sahibi olması gerektiğini düşünüyorum. Herkese merhaba. Türkiye'nin ilk göz sağlığı ve gözlük kanalına hoş geldin. Ben Çağatay Gülümser. Gözlükleri sevdiğim kadar göz sağlığı da ilgimi çekiyor ve araştırıyorum. Bu kanalda göz sağlığı ve gözlüğün için en iyi ipuçlarını bulacaksın. Burada yeniysen aşağıdan abone olabilir ya da atladığım bir husus varsa aşağıdan yine yorum kısmından tamamlayabilirsin. Göz önünde uçuşan sinekler göz hekiminin her gün duyduğu şikayetlerden yalnızca bir tanesi. Kimisi bunları sivrisinek, kimisi böcek ya da kara leke olarak adlandırıyor. Onlara bir bakın. Bunu muhakkak yaşamışsınızdır. Her zaman hareket ediyorlar ve her zaman uzaklaşıyorlar. Onlara asla yetişemezsin. Bunları ilk kez tecrübe ettiğimizde ve görüşümüzde bir şeyler değiştiğinde içgüdüsel olarak korkuya kapılırız. Böyle bir durumda profesyonel doktor görüşü almak yerine her şeyin kendi başına daha iyi çözüleceğini düşünüyoruz. Ve tahmin edersin ki her şey daha kötüye gidiyor ve onlardan biri olmanı istemiyorum. Neler olduğuna dair fikrin olursa bazı şeyleri daha erken fark edersin ve tedavi olabilirsin. Bu uçan cisimciklerle alakalı bilmen gereken 3 şey var. Bunlardan birincisi, bu sinek uçuşmalarının aslında %90'ı fizyolojik ve normal. Yaşlanmanın normal bir parçası. Göz içinde retina ve göz merceği arasında kalan vitreus adı verilen çoğu sudan oluşan yumurta beyazı gibi jel kıvamında bir sıvı var. Ne yazık ki bu sıvı kendini yenileyemiyor. Doğduğumuzda sahip olduğumuz vitreusu ömür boyu kullanıyoruz. Vitreus gözümüzün %90 hacmini oluşturan bir destek dokusu. Yastık görevi görüyor. Bu jel zamanla sıvılaşıyor ve hareket etmeye başlıyor. Bu hareketle birlikte küçük birikintiler ve iplikler oluşur. Işık göze girdiğinde ileri geri sürüklenir ve bu cisimciklere çarpar. Işığın dağılmasına neden olur ve biz bu yüzen cisimcikleri gözümüzün önünde algılarız. Aslında gördüğümüz şey bu birikintilerin gölgesi. Bu cisimcikler retinaya ne kadar yakınsa o kadar daha belirgin gözükür. Ancak bu dediğim gibi yaşlanmanın normal bir parçası. Bunları görme olasılığımız yaş geçtikçe artar ve bazı koşullara göre değişiklik gösterir. Mesela ben -1.25 miyopum. Miyopi durumlarında daha önceki videolardan biliyorsunuz ki kırıcılık fazlaydı. Kırıcılık fazla olduğu için göz biraz daha olduğundan daha uzundur. Yani böyle yapıya sahip bir gözde, özellikle miyopilerde bu jelin ilerleyen zamanlarda sorun çıkarması daha muhtemel. Ama dediğim gibi düz açık renk bir zemine baktığınızda veya mavi gökyüzüne baktığınızda bunları görmeniz gayet normal. Bunu idrak ettiysek bilmemiz gereken ikinci şeyden bahsedeceğim. Gözünüzde uçuşan sinekler aynı zamanda retina yırtığının bir habercisi olabilir. Genellikle orta ve ileri yaşlarda kendiliğinden oluşur. Hastalar genellikle doktora gece iyiydim ama sabah kalktığımda görüşümün ortasında kocaman bir karanlık alan olduğunu söylerler. Bunun sebebi gözümüz içerisinde olan o kıvamlı yumurta beyazı gibi jel kıvamında olan vitreusun zamanla incelip sıvılaşıp hareket etmesiyle başlıyor. Hareket ettiği zaman Ki normalde önce retinayı bilmemiz gerekiyor. Az önce dediğimiz gibi bu vitreus retina ile komşu. Retina ile aralarında ince bağlantılar var ki bazı yerlerde daha sıkı olan bağlantıları da var. Ve hareket ederken bu ince bağlantılar bazen kopabiliyor. İnce bağlantılar kopunca bazen o çalkalanmanın etkisiyle o sıkı bağlantılar da tipik olarak retinayı çekebilir. Duvardaki bu posterin üzerini çekmek gibi bir yırtılmaya sebebiyet verebilir. Bu yüzden insanlar görüşünün etrafında yüzen ve aniden gelişen sinek uçuşmalarını ifade ederler. Hatta gözlerinde parlak bir ışık parıltısı olduğunu söylerler. Bir tür kamera flaşı veya şimşek gibi hissedilebilir. Bu gözün arkasındaki retinanın yırtılmasının beyin tarafından fizyolojik olarak yorumlanması olarak söyleyebiliriz. Şu an ekranda çıkan belirtilerden herhangi birini yaşıyorsanız hemen bu videoyu durdurmalısınız ve göz hekiminize acil bir randevu almalısınız. Çünkü bu retina yırtılması yahut tıp dilinde retina dekolmanı belirtisi olabilir. Ne kadar erken teşhis edilirse sağlığınız için sonuç bir o kadar iyi olur. Ayrıca bu jelin soyulma kuvvetine göre de başka komplikasyonlar da oluşturabilir. Retinayı daha önce bahsetmiştik. Retinanın merkezinde makula, makula merkezinde de fovea vardı ve bu jel makula merkezinden soyulmaya başlarsa maküler ödem dediğimiz şey meydana gelir. Ve genellikle kistler retinadaki bu tarz komplikasyonları çok severler. Bu da görüşümüzün bulanık olmasına sebep olur. Bir diğer ciddi sonuç, eğer bu jel makula merkezinden soyulmaya başlarsa doğrudan ve ileriye baktığımızda baktığımız ve odaklandığımız yeri göremeyiz. Bu da insanların bir şeyler okumasını, araç sürmesini, kısacası görüşünü zorlaştırır. Hatta insanlar bu tarz durumlarda yasal olarak kör sayılabilir. Artık bu önemli detayı biliyorsunuz. Erken teşhis daha kolay tedavi olmayı ve sorunun daha iyi saptanmasında çok önemli bir faktördür. Ve lütfen bu tarz bir durum yaşadığınızda göz doktorunuza gitmekten çekinmeyin. Bu tarz semptomlar yaşamakla birlikte bilmeniz gereken üçüncü şeye geçiyorum. Gözde uçuşan bu sineklerle alakalı bir sürü tedavi yöntemi mevcut. Çoğu uçuşan cisimler tedavi gerektirmeyecek kadar ciddi değildir. Evet, sinir bozucu olduğunu söyleyebilirim ama ancak bir zaman sonra fark etmiyorsunuz bile. Retinada herhangi bir problem yoksa bu siyah noktalar zamanla kaybolur, küçülür ve ya da dikkat etmemeye başlarsınız. Bu nedenle herhangi bir tedavi gerektirmez. Ancak bu sizi çok fazla rahatsız edecek düzeydeyse veya görüşünüzü çok fazla etkiliyorsa tabii ki de tedavileri var. Bu durumda yağ lazerle belli konumda ve büyüklükte olan vitreous lifleri vitreolizis yöntemiyle yok edilir. Ya da vitrektomi ameliyatıyla içerisinde oluşan oluşumlar ya da vitreous tamamen gözden uzaklaştırılabiliyor. Tedavinin kararını yine hastanın durumu belirliyor aslında. Ve kesinlikle şunu da söyleyeyim. İnternet üzerinden satılan bitkisel damlalar ya da ilaçları kesinlikle kullanmamanız gerekiyor. Bu tarz bir durum yaşıyorsanız mümkün olduğunca en kısa sürede göz hekimine muayene olmanızı şiddetle öneriyorum. Bugün bu videoda 3 şey öğrendik. Birincisi aslında gözümüzde uçuşan sineklerin %90'ının fizyolojik ve normal bir şey olduğunu. İkincisi ancak Şimşek çakması, flaş patlaması ya da bu gözümüzün önünde uçuşan sineklerin çok fazla bizi rahatsız etmesi retina yırtığının habercisi olabileceğini öğrendik. Üçüncüsü de bu tarz şeyler yaşıyorsanız bunların tedavisi hakkında bilgi sahibi olmuş olduk. Artık bunları biliyorsunuz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki göz sağlığı ve gözlük konularıyla alakalı ipuçları için burada olacağım. O vakte kadar kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.